Günaydın ve pazartesi gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
Binance'in altcoin işlem hacmi Ocak 2025'te %77.83'e ulaşarak son 5 ayda yaklaşık %11 arttı. Yatırımcılar Ethereum fiyatındaki yükselişi genel altcoin piyasasının da daha güçlü bir yukarı yönlü hareket olabileceğine dair bir işaret olarak görüyor. ABD enflasyon verileri hisse yatırımcılarını ve yükselen hazine getirileriyle Trump'ın belirsiz politikalarını test edebilir. S&P 500 2025'te şimdiye kadar %1 düşüşte. Beklenenden güçlü istihdam verilerinin Fed'in faizleri beklenenden uzun süre yüksek tutacağı beklentilerini güçlendirmesiyle küresel hisseler düşerken ABD hazine getirileri yükseldi. ABD 6 yıllık tahvil müzayedesi 16.30 GMT'de, Japonya CFTC JPY NC net pozisyonları 21.30 GMT'de, ABD aylık bütçe açıklaması 19 GMT'de yayınlanacak. Japonya mevcut bilanço 23.50 GMT'de, Japonya Trade Balance 23.50 GMT'de, ABD 3 aylık tahvil müzayedesi 16.30 GMT'de yayınlanacak.
Umarız pazartesi gününün finansal özetinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.